Sevdiklerimizle buluşmaya geldik. Hepsiyle görüştük, sıla-i rahim yaptık. Şimdi ülkemizi terk ediyoruz ama yapacak bir şey yok. Orada da ekmek teknemiz. Orası da bizim için önemli. Burası da vatanımız. Böyle iki arada bir derede gurbetçinin hali işte böyle bu şekilde gidip geliyoruz yani. Her gittiğimiz yöreden o yörenin meşhur neyi varsa onu almaya çalıştık yani. Üzülüyoruz yani çünkü sonuçta vatanımız, anamız babamız burada. İnsan gerçekten kendi memleketine böyle gelip giderken çok büyük hüzün yaşıyor yani.
Toprak özlemini, insanlarımızın özlemini çektim. Oraya gittim. İnsanlar gördüm, toprağımın özlemini de giderdim. Ama bir sürü sıkıntılarla, bir sürü çilelerle geliyoruz bu yolculuk. 3500 kilometre yol yapıyoruz. Ama maalesef geldi, o kadar neşeli bir şekilde geliyoruz, huzurlu, mutlu bir şekilde geliyoruz. Dönüşümüz biraz şey oluyor, sıkıntılı oluyor. Gerçekten biz özellikle şunu ittiham ediyorum ki ne? Geldiğimiz zaman dönüşte ya da gelişte hep gümrüklerde bekliyoruz. Bu gümrükler millet hem bu sıcaklığın içinde, özellikle çocukları var, çocukların bu sıcaklığın altında 4-5 saat, 6 saat bekletiyorlar bizi. Biz bunun sona erdirmesini istiyoruz yani özellikle. Görüşmek üzere. Herkese kucak dolu selamlar, saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Bir daha görüşmek dileğiyle.
Türkiye'de sıla-i rahim yaptık ağırlıklı. Tatilimizi yaptık. Memleketimizi dört bir yanını gezmeye çalıştık. Kahramanmaraş yöresinden, Sivas yöresinden her gittiğimiz yerden bir şeyler götürüyoruz.
Meyvelerimizi, salatamızı, yolda bize ihtiyacımız olan şeylerimizi memleketimizden aldık. Bir salatamız var, şeftali var. Bunun içinde tabii peynirlerimiz var, yağımız var.